Kümesler boş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çoğu kuşu çalmışlar. Yavrusuyla, yumurtasıyla götürmüşler. Şurada bir kuş kalmış, yumurta yavrulu. Bu demkeş dediğimiz kuşlardan. Makedon güvercinin yanında uçanlardan. Onu bırakmışlar. Birkaç da Makedon kalmış. Gerisini götürmüş hırsızlar. Siz de kümesinize dikkat edin. Yani yapılan hainlik, alçaklık başka bir şey değil. Kümes Avusturya'dan Mehmet abinin kümesi. Bildiğim bir kümes, tanıdığım bir kümes. Kuşlarını beraber uçurduk zamanında. Çok güzel kuşlar vardı aralarında. Kalanlar da güzel ama iyileri gitmiş. Gördüğünüz gibi. İşte has Makedonlardan paçalı. Paçasız da Makedon olur. Olmaz demeyin. Eskiden zaten Osmanlı'dan kalan kuşlar paçasızmış Makedonlar. Makedonlarla kırıldıktan sonra full paça çıkmaya başlamış. Ama onlar tabii daha iyi korumuş kuşları, bizden daha iyi bakmışlar. Şu boz renkli olanlar genelde çok güzel çıkıyor. Tabii havada görmek lazım. Annesinin babasının yeterli düzeyde dönmesi gerekiyor. İkisi de hatasız olması gerekiyor.
Bir de kümeslerde bu altlıklardan olursa çok iyi olur. Hastalık için. Gördüğünüz gibi bu kümeste çok güzel yapılmış. Kuşlara hastalık bulaşma imkanını yarıdan aşağıya düşürüyor. Belki bilirsiniz, kuşlar ayaklarıyla yüzlerini çok kaşırlar. Ondan dolayı hastalığı bulaştırması çok basit oluyor. Kümesler boş. İnsafsızlar yumurtayı götürmüşler, yavruyu götürmüşler. Anasını babasını götürmüşler. Hiçbir şey kalmamış. Ah, iki yavru kalmış burada. Başka da bir şey yok. Bir iki yumurta var. Onların da zaten anası babası yok. Yazık olmuş. Şimdi ben ona kendi kuşlarımdan getirip tabii kümese salacağım. Yapacak bir şey yok. Yardımlaşmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Esen kalın.